Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Football Manager 2023 Arsenal kariyerimizde hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle birlikte arkadaşlar Arsenal kariyerimizde Football Manager 2023'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle hemen göstereyim fikstürler kısmından. Bu bölüm ne yapacağız? Crystal Palace maçını oynayacağız. United maçını oynayacağız. İki Premier Lig maçı. Ardından FA Cup'ta 4. round maçı var Tottenham'la. O maçı yapacağız. Ve Brentford'la Everton maçını yapacağız. Bu maçları oynayacağız bugün. Bu bölümde sizlerle birlikte. Şu an Premier Lig'de 5. sıradayız. Şöyle göstereyim. 5. sıradayız Arsenal olarak. 34 puanla. Hedefimiz biliyorsunuz ilk 3 hedefimiz. Ve 3. sırada Manchester City var. 38 puandalar. Aramızda 4 puanlık bir fark var sadece. Umarım o puan erir yani. Son zamanlara doğru iyi bir oyunumuz var. İyi gidiyoruz. İlk haftalarda ne kadar kötü oynasak da şu an için fena değiliz. Güzel bir Premier Lig'de güzel bir yenilmezlik serisi yakaladık aslında. Ve bunu da devam ettirmek istiyoruz tabi. Şimdi önümüzde Crystal Palace maçı var. Bu maçta nasıl bir 11'e çıkacağız hemen ona bakalım. Sağ bekte Mehli olacak. Yeni transferimiz Zinchenko, Saliba, Lenormand olacak stoperde. Önlerinde Partey, Xhaka. Evet 11 bu olacak. Ödegaard, Gabriel yani. 11'imiz bu olacak. Bakalım ne yapacak bu 11. 3 gün var maça. Umarım bu maçı kazanabiliriz. Deplasmanda aslında kötü oynamıyoruz ama bakalım. Bu maç ne olacak? Kendi evimizde bir tık daha iyi oynuyoruz tabi. Bakalım. Ve karşılaşma başladı arkadaşlar. Ödegaard. Evet. Durum 0-0'dı ve 1-0 oldu. De Arrascaeta. Arrascaeta attı. Durum 1-0 Crystal Palace önünde, kendi evinde. Gabriel Jesus'un golü. Bukayo Saka'nın asisti. Gabriel Jesus'un golü. Bir kez daha izleyelim. Bakın Saka bıraktı. Gabriel Jesus ceza sahası dışından çok güzel vuruyor. Ve maça eşitliği getiriyor. Bir gol daha. Bu sefer Ödegaard asist yapıyor. Golün ismi yine Gabriel Jesus. Çok güzel. Bakın Ödegaard böyle verdi pasını. Gabriel Jesus yine ceza sahası dışından güzel bir gol. Kaleci avladı. Olise çok güzel. Şu an için 4 şutumuz var. İkisi gol oldu.
İlk yarı sona erecek. Birazdan. Penaltı kullanacağız. Topun başında Gabriel Jesus. Hat-trick şansı. Jesus şaşmıyor. Hat-trick geldi. Bu sezonki 18. golü. Mükemmel bir performans. Gabriel Jesus. Harika. İlk yarıyı 3-1'lik önde tamamlıyoruz. İkinci yarıda daha iyi olmamız lazım. Rehavete kapıldık biraz ama bakalım neler olacak. Arrascaeta, Olise vurdu, kalecimiz çok iyi. Ramsdale. Şu an için Crystal Palace bir tık daha iyi oynuyor ama sonuca giden taraf biziz arkadaşlar. Xhaka'ya çekeceğim. Yerine Muhammed Elneny oynasın. Gabriel Jesus bu maçı çıkarsın hadi. Hat-trick yaptı sonuç olarak. Emile Smith-Rowe yerine Gabriel Martinelli. Onun dışında Zinchenko yerine Acuna'ya atalım. Burada Pablo Mari forma şansı bulsun. 4 değişiklikle devam edeceğiz. Atacak bunu derken Ramsdale şaşırttı beni. Artı 3 verildi. Şu an 1. dakikadayız. Deplasmanda önemli bir galibiyet alıyoruz arkadaşlar. Ve karşılaşma sona erdi. Güzel bir galibiyet. 3-1'lik sonuca giden taraf biz olduk. Ve Premier Lig'de bir galibiyet daha aldık. 1-0 geri düşmemize rağmen bunu yaptık. Çok iyiydik. Şimdi önümüzde United maçı var. 9 günlük bir ara var. Dilerseniz sizi çok tutmak istemiyorum. Maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar. Önümüzdeki maça United maçına yine o aynı 11 ile çıkmayı düşünüyorum. Umarım <sighs> güzel bir oyun olur. Bu maçta 2 gün var maça. Walters, altyapıdaki Walters gidiyor kiralık olarak. Ve şimdi kendi evimizde United maçı. Karşımızda çok tabii iyi bir rakip var. İlk maçta berabere kalmıştık United'la. Bakalım bu maçta ne yapacağız? İlk devrede biliyorsunuz berabere kalmıştık United'la, bakalım. Zor bir maç olacak tabii. Ödegaard. Saka. Bukayo Saka. 6. golünü atmış bu sezon. Bukayo Saka bu golle birlikte.
Gabriel Jesus 2-0'a getiriyor durumu. Ödegaard'ın asistinde. İşte burada. Mükemmel. Harika bir gol daha. 2-0 oldu durum. Zinchenko. Ronaldo ilk 11'de bu arada karşılaşmada. Onu gördüm. Ronaldo bıraktı, Eriksen atamadı. Ramsdale. Zinchenko. İlk yarı sona erdi. Neşeli bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an için 2-0'lık bir öndelik var Arsenal tarafımızda. Bizim tarafımızda. Ve derken Lenormand kendi kalesine atıyor maalesef. 2-1 durum. 2-1'e geldi. Lenormand'dan beklemediğimiz şey aslında. Lenormand sarı kartı da gördü. Bugün çok kötü bir maç geçiriyor Lenormand. Onu çekeceğim büyük ihtimalle. Değişiklik yapma zamanı geldi. Lenormand yerine Pablo Mari atalım. Onun dışında kötü oynayan Granit Xhaka var. Onun yerine Elneny atabilirim. Ve Zinchenko yerine de Acuna'yı atacağım. Bu 3 değişiklik bakalım neler getirecek maça. Umarım bu maçı kazanırız. Yani tek isteğim maçı kazanmak şu an için. Eriksen, Ronaldo, Eriksen, Rashford, Ramsdale mükemmelsin Ramsdale, harikasın Ramsdale. Orta içeri çok güzel karşıladık. Tehlikeli bir nokta. Eriksen, Wan-Bissaka, Martinez, Varane, Fred, Ronaldo, kalecimiz Ramsdale mükemmel bir maç geçiriyor bugün. Kalecimiz Aaron Ramsdale mükemmel oynuyor bugün. İkinci yarıda bir tık daha iyi bir United var. İkinci yarıda bir şut çektik sadece. Sadece bir şut çekebildik. Bu da çok kötü bir performans. Tabii ki. Bukayo Saka yerine Nketiah diyelim. Ve şöyle yapalım. Şu noktaya da Nicolas Pepe takviyesi. Savunma anlamında bir sıkıntımız yok. Hücumda uzun pas yapalım. Ve oyun şeklimizde de dengeli alalım. Yaratıcı olalım. Tamam. Bu kadar yeter arkadaşlar. Maçı kazanmak için her şey yapacağım. 2-1 durum. Premier Lig'de çok önemli bir maç. Hadi oğlum. Wan-Bissaka. Antony yapma. Yapmayın. Yaptırmayın derken yaptılar. İşte ben bundan korkuyordum. Sabahtan beri ben bundan korkuyordum ya. Son dakikada golü yedik.
Olacak iş değil ya. Maç sona erdi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 2-2'lik beraberlik. Kendi evimizde 2 puan kaybediyoruz. 2-0'dan maç buraya geldi. Ama yapacak bir şey yok ya. İlk maçta da beraberlik almıştık. Bu maçta da beraberlik aldık. Ama yapacak bir şey yok. O zaman Tottenham maçına görüşürüz. Evet arkadaşlar, Tottenham maçına çıkacağımız 11 bu şekilde olacak. Nketiah uçta, Gabriel Jesus hemen bu noktada oynayacak. Gabriel Jesus. Solda Saka oynayacak. Değişiklikler sadece bunlar. Ve stoperde Gabriel oynayacak bugün. Ve solda Acuna oynayacak. Bu şekilde bir 11 belirledim. Ve maça doğru geçelim. Talepkar diyeceğim maalesef. Yapacak bir şey yok. Ben talepkar bir insanım tabii ki. <laughs> Dördüncü roundda çeyrek finale yükselmek için her şeyi yapacağız bugün. Tottenham'da iyi bir rakip tabii. Ama bakalım. Maçta neler olacak hep birlikte sizlerle birlikte göreceğiz. Acuna'nın ortası güzel. Korner kullanacağız şimdi. Saka. Ah be. Bu arada kiradan çağırdığımız Pablo Mari stoper biliyorsunuz. 7 aylık bir sakatlık geçirdi. Sezonu kapattı yani. Anlayacağınız sezonu kapattı. Onunla yararlanamayacağız arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ödegaard'ın ortasında gol gelmedi. Yapacak bir şey yok. 7 ay tabii çok büyük bir hatayı görüyor musun? Hatayı görüyor musunuz? Bakın hataya bakın. Hataya bakın. Gabriel denen salak çocuk. Bugün kendisine şans verdim ama keşke şans vermeseydim. Hatası maalesef bize pahalıya patladı. Gabriel denen. Söveceğim süpüreceğim ya. William Saliba oyunda olacak. Dakika 53. Bir gol daha yedik yapacak. Ödegaard. Gabriel Jesus. Bunu nasıl atamadı ya? 3-0 oldu. Dağıldık artık.
Bu değişiklikleri yapacağım. Dizilişte de ne yapalım? Saka, Gabriel Jesus, bir dakika şöyle yapalım. Nicolas Pepe, Saka oynasın. Buraya Emile Smith-Rowe diyelim. Burada Mohamed Elneny ve burada da Tomiyasu. Toplam 5 değişiklik oldu. 4 değişiklik yaptık. Bu değişiklik yerinde. Bu dakikada. En azından 3-2 falan belki de yapabilir miyiz? Tomiyasu. Pepe vurdu. Savunma ve korner. Ya United maçını en azından kazansaydık çok güzel olacaktı bizim için. Emile Smith-Rowe'un golü. Durum 3-1'e indi. 2 fark 2 iniyor böylece. 2 gol daha atmamız gerekiyor eğer bugün galibiyet almak istiyorsak ama 80. dakikaya girdik artık. Bu iş olmaz. FA Cup'tan çok erken eleniyoruz. Maalesef. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz artık önümüzde Carabao Cup'tan elendik. FA Cup'tan da elenmiş olduk böylece. Önümüzde iki tane kulvar kaldı artık. Birisi Avrupa Ligi. Birisi de artık Premier Lig. Bu iki kulvarda devam edeceğiz. Umarım birisinde şampiyonluk geçeriz. Premier Lig'de çok zor ama Avrupa Ligi'nde eğer iyi oynarsak, iyi gidersek niye yaşamayalım yani. Haftanın takımını boş ver. Transfer dönemi bitecekmiş. Brentford deplasmanına gideceğiz. Transfer sezonu kapanmış. Bu maçın 11 hemen bir değiştirelim şöyle. Sol kenarda Emile Smith-Rowe olsun. Gabriel Jesus, Saliba ve Zinchenko. Ve Brentford maçına doğru geçiyoruz. Deplasmanda çok önemli bir maç tabii ki. Ama bakalım kazanabileceğiz mi?
Dakika 10. Henüz şut yok maçta. Zinchenko. Mehle. Partey ah be. Korner kullanacağız. Zinchenko ne yaptın oğlum orada? Şu an için 3 şutumuz var. Hadi beyler ya. Bu maçı kazanmamız gerekiyor. Eğer Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyorsak, ligi ilk 3'te bitirmek istiyorsak bu maçı kazanmamız gerekmekte. Ama şu an için 60. dakika kadar kötü bir oyun var sahada. Evet. Kötü oynayan kim var ya? Hemen çekeceğim onu. Kim var? Partey var. Zinchenko var. Gabriel Jesus var. Nketiah oynayacak. Ödegaard, Smith Rowe değişmesin. Saka nasıl gidiyor? Saka kötü oynuyor. Saka yerine Martinelli. 4 değişiklik yaptım. Beraberlik alırsak çok fena olur ya. Çok kötü olur. Oo, beraberlik geldi arkadaşlar. Beraberlik. Bu bölüm sadece bir galibiyet alabildik herhalde. Şu ana kadar sadece bir galibiyetimiz var. Yani ne oluyor bu takıma derken maçın hakkı kesinlikle ama kesinlikle bu değildi. Maçın hakkı bu değildi arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim. Premier Lig'deki galibiyet serimiz veya şöyle söyleyeyim, yenilmezlik serimiz daha doğrusu sona ermiş oldu. Brentford gibi salak bir takıma karşı, bakın salak diyorum takıma. Ya bu takıma salak diyorum çünkü salaklar. Yani biz bunlara nasıl yenildik ben inanın anlayamıyorum ya.
Ya Brentford ya 7. sıradaki bir takım ya. Son 1, 2, 3, 4, 5, 6 maçından galibiyet, hatta 7 maçından galibiyet alamayan bir takıma biz nasıl yenildik bugün? Ben yani hiçbir şey söylemeyeceğim artık. Everton maçını kazandık kazandık, kazanamazsak herhalde biz tası tarağı toplayalım gidelim. Şu an için kaçıncı sıraya düştük Premier Lig'de? Hala da 5. sıradayız. Şimdi Everton'la oynayacağız. Deplasmanda önemli bir maç. Everton maçını eğer kazanamazsak biz bilmiyorum ben neler olur, artık neler olacak hiçbir şekilde bilmiyorum. 11 galibiyet, 5 beraberlik ve 6 mağlubiyetimiz var. Şampiyonluk zaten gitti ama ilk üç için her şeyimizi vereceğiz. Her şeyimizi vereceğiz. Şurada Mehle transferini yaptık. İyi gibi ama şimdilik Nketiah var o noktada. Nketiah nasıl gidiyor? Nketiah hemen bakayım bir geçmiş. 26 maç 7 gol. Gabriel Jesus. Martinelli hadi oğlum. Bu maç bir şeyler yap artık. Ödegaard. Bu ikili burada oynayacak. Marcus Acuna oynasın. Everton maçına bu şekilde geçelim arkadaşlar. Umarım kazanabiliriz. Martinelli. Çok kötü oynuyor ya Martinelli. Ciddiyim yani. Çok ciddiyim. Çok kötü oynuyor. İlk yarıda hiçbir şey yapamamamız normal. Biz hep bunu yapıyoruz. İlk yarıda kötü oynuyoruz her zaman. Uzun diyelim. Oyun şeklimiz artık hücum olacak. Yaratıcı oynayacağız. Tamam. Bu kadar. Takım konuşması mutsuz diyorum. Everton harika oynuyor bu maç. Mükemmel oynuyorlar. Evet, gol yedik. Beklediğim bir şeydi zaten gol yememiz.
Hoca bitir artık. Neyi bekliyorsun ya? Bitir ya. Bitir sen neyi bekliyorsun ya? Yine yenildik ya. Yine yenildik ya. Son 4 maçtır hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Son 4 maçta. Brentford ve Everton'a yenilmemiz herhalde. Yani bilmiyorum. Denecek çok şey var ama demiyorum yani. Demiyorum. Demeyeceğim. Geç şuraya Tomiyasu geç. Geç oğlum Tomiyasu. Derken ne yaptım? Tomiyasu geç abicim. Oğlum dur la bir dur la ya. Bizim sol bekte Zinchenko var. Tamam. Martinelli ben bu kadar kötü bir oyuncu görmedim ya. Partey sakatlanmış. O olacak iş değil. Olacak iş değil. Leicester maçına bakalım ne yapacağız yani. Leicester'da eğer yenilirsek ben istifa edeceğim ya. Herhangi bir puan kaybında istifa etmeyi düşünüyorum. Bu maçta bir puan kaybı ben gidiyorum yani. Baksana abi ortaya baksana ya. Bu nasıl bir orta ya?
Tomiyasu orta içeri. Korner. Gabriel Jesus. 1-0 oldu durum. Deplasmanda öndeyiz 1-0. Gol bu şekilde geldi. Ve ilk yarı sona erdi. Neşeli diyeceğim. Onayla diyeceğim. Oyna diyelim. Yani bu mağlubiyetler ilk üçe girme şansımızı oldukça azaltıyor arkadaşlar. Ne kadar çok mağlubiyet alırsak o kadar çok yıpranmış oluyoruz. Ve bir sonraki maçta motivasyonumuz azalıyor. Bakın şu an motivasyonum bitmiş durumda benim. Saka'yı çekeceğiz. Pepe gir oğlum. Sambi, Lokanga. Vieira sen de gir. Ben White hadi bir maçlık şöyle bir görsün formayı. Formanın yüzünü bir görsün bir. Derken ikinci yarıda yine kötü bir oyun. Bakın ilk yarıda iyiyiz. Golleri buluyoruz. Ama bu sefer ikinci yarıda performansımız azalıyor yani. Korner. Pepe yerde kaldı, penaltı yok. Dışarıda bir pozisyon. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Dışarıda yani. Al işte. Al. Ramsdale. Ramsdale beni, bakın benim istifa edecekken beni kurtaran oyuncu olacak. Ramsdale bu olacak. Ramsdale sen mükemmel bir insansın ya. Harika bir şeysin. Hani ne kadar gol yese ne kadar şey yapsa da bizim en iyi kalecimiz, en iyi oyuncularımızdan bir tanesi. Ramsdale. Ve hep öyle kalacak. İsterse bir maçta 10 tane gol yesin ama ondan başka bir çaremiz yok arkadaşlar. Ve bugün de bizi kurtaran oyuncu oldu. Bugün bence maçın adamı kesinlikle Gabriel Jesus ne kadar 2 tane gol atsa da Ramsdale olmalı bence. Harika bir performans. Mükemmel. Harika. Tek kelimeyle harika.
Evet arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar yeter. Fikstürler Premier Lig diyorum. 41 puandayız. 7 puana yükseldi. Bakın 7 puana yükseldi. 3. sıradaki takımla aramızdaki fark. Bizim bunu acilen kapatmamız gerekiyor. Önümüzde son artık kaç maç kalmış? Bir bakalım. Şu an kaç maç oynanmış? 19, 19, 38 olması lazım. 38 maç oynaması lazım. Şu an tam 14 maç kalmış. Bakın 14 maç var önümüzde. Bu 14 maçtan en az eğer 3. olmak istiyorsak 10'unu kazanmamız gerekiyor. Ve ben de bunun için savaşacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Şöyle göstereyim. Brentford ve Everton maçlarını eğer kazansaydık şu an için 3.'lük. Ama yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.